Esaret dizisi yeni bölümünde neler olacak? Orhun videoyu Hira'ya izletebilecek mi? Hira gerçekleri öğrenince Orhun'u bırakacak mı? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası videomuzda. Öncelikle Orhun Hira'ya gerçekleri itiraf etsin. Hira gerçekleri öğrenince Orhun'u asla affetmesin diyenler beğeni tuşuna bassın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Orhun sonunda videoyu izleyerek Hira'nın masum olduğunu öğrendi. Fakat geçmişte Orhun'un Hira'ya yapmış olduğu eziyetlerden sonra gerçeklerin ortaya çıkması geçmişte yapılanları telafi edemeyecek. Bizler de zaten Orhun'un perişan olmasını, yaptıklarının bedelinin fazlasını ödemesini istiyoruz. Hatta Hira'nın konakta kalacak bir sebebi kalmamışken Orhun'u terk etmesini istiyoruz. Orhun ise daha bu gerçekleri kendisine bile itiraf edemezken Hira'ya itiraf edince onu kaybetmekten çok korkar. Ama bu gerçekleri daha fazla saklayamaz ve Hira'ya itiraf eder. Fakat daha fazla vicdanına hakim olamayan Orhun, Hira'ya videoyu izleterek aslında onun masum olduğunu itiraf etmiş olacak. Hira'nın gerçekleri öğrenmesinden sonra asla Orhun'u affetmesini istemiyoruz. Hatta Hira'nın o konakta kalacak bir nedeni olmadığı için, Hira'nın Orhun'u boşamaması için hiçbir sebep yok. Bu yüzden Hira zorla getirildiği konaktan kendi isteğiyle ayrılması gerekmektedir. Orhun Bey nasıl anlamadan dinlemeden Hira'ya inanmadıysa aynı şekilde Hira'nın da Orhun'un özür dilemesine inanmamalı. Hira'nın çektiği acıların daha fazlasını Orhun çekmeli ki geçmişte yaptıkları eziyetlerin bedelinin fazlasını ödesin. Eda ise tüm kozun kendisine geçtiğini zannediyor. Ama Orhun'un videoyu izlemesiyle beraber Eda'nın da tüm şansını kaybetmiş olması muhtemel. Zaten Orhun Hira'ya aşık olmaya başlamışken bir de Hira'nın masum olduğunun ortaya çıkmasından sonra Orhun gerçekleri Eda'ya itiraf ederek Hira'nın masum olduğunu söyleyecek. Fakat Eda'nın derdi en başından beri Orhun olduğu için bu haber Eda'yı çileden çıkarmaya yetecek. Eda artık daha fazla Hira'nın üzerine gitmek isteyecek. Ama her defasında karşısında Orhun'u bulacak. Bizler Hira'nın Orhun'u terk etmesini istiyoruz. Ama Orhun ve Hira aşkının başlayacağı için Hira Orhun'dan boşanmayacaktır. Fakat öyle kolay Orhun'u affetmeyecek. Hira aynı Orhun'un kendisine yaptığı gibi onun üzerine gelerek her defasında vicdan azabı çektirmeye başlayacak. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizlere yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ve analizimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.